Merhabalar herkese. Ee, bugün biraz aynalardan bahsetmek istiyorum. Ayna metaforunu çok fazla kullanıyoruz. Günlük hayatımızda da artık bu bilinç seviyesinde de herkes daha çok bilinçlenmeye başladıkça ve e, bu kelimeler artık çok fazla e, kullanılmaya, söylenmeye başladı. İşte o senin aynan, bu senin aynan, işte kendine bak falan derken bu aynalarla ilgili bayağı bazen e, kafamızda karışabiliyor. Nasıl yani o ben miyim? Nasıl yani öyle mi falan. Kabul etmesi de tabii zor bir e, şey olabilir bazı bilinçler için. Ayna dediğimizde ne anlıyoruz? İnsan aynaya neden bakar? Kendini görebilmek için bakar, değil mi? Bakarsın böyle kendim nasıl görünüyorum diye. Yoksa kendi kendimizi e, aynaya bakmadan nasıl göreceğiz? Göremiyoruz, değil mi? En azından yüzümüzü göremiyoruz. Yüzümüze bakmak için, hani bedenimizi gene görebiliriz ama yüzümüze bakmak için aynaya bakmak durumundayız. O, o nedenle e, dışarıda gördüğümüz kişiler de bizim aynamız olduğu için niye bakıyoruz oraya? Kendi yüzümüzü görmek için. Kendi yüzümüzü gördük. O yüzümüzden bize yansıyan neler var? O yüzümüze neler söylüyoruz biz mesela? Birisi karşınıza geldi. Dediniz ki ay ne kadar sevgi dolu, ne kadar neşeli, ne kadar harika bir insan. Başka biri geldi, dediniz ki ay bu kadar böyle bir şey bir insan görmedim. Ne kadar kaba, ne kadar saygısız, ne kadar işte e, sinirli, kızgın, nasıl bir şey böyle falan dediniz. Dediğiniz her şeyi zaten dilinizden çıkıyor ve kendinize söylüyorsunuz. Onu fark etmek önemli. Yani ne kadar kaba, ne kadar saygısız dediğimizde cümleyi şöyle çevirdiğimizde olayın rengi tamamen değişiyor. Ne kadar kabayım, ne kadar saygısızım, ne kadar sevgi doluyum, ne kadar neşeliyim. Hepsini, hepsini kendime söylüyorum bunların. Yani kendimde zaten bunlar olmamış olsa karşımda zaten bunu görmem. İnsan aynaya baktığı zaman kendisini görüyorsa eğer, e, ki öyle, eğer bende olmayan bir şey olsa ayna bunu göstermez. Demek ki bende bu var ki, ben de bunu biliyorum ki karşıma çıkıyor. Yani birisine saygısız dediğiniz zaman orada dönüp şuna bakacağız. Aa evet, ben nerelerde kime saygısızlık yaptım?
Hangi saygısızlıkları yaptım? Bu e, şeyle ilgili değil, bir başkasına olan saygısızlık da buna dahil. E, yaptığınız küçük, irili ufaklı her ne varsa hepsine bakmanız, büyüğü küçüğü önemli değil. Yani siz çok saygılı bir insan olabilirsiniz ama küçücük bir bir şeyde bir saygısızlık yapmışsınızdır. Ne bileyim, atıyorum, e, bir çocuğa e, yemek verirken önce kendiniz alıp sonra çocuğa belki verdiniz. Belki böyle bir küçük bir saygısızlık olabilir. Saygısızlık olarak neyi tanımlıyorsanız kendiniz, oraya, oralara bakmak gerekiyor. İşte bana göre saygısızlık şu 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 demek. Bir başkasına göre saygısızlık şu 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 demek. Yani sizin kendi saygısızlık tanımınız neyse ona göre değerlendireceksiniz. Ee, yani burada işte gördüğümüz, kendimize dönüp nerelerde yaptığımızı fark edip, bu aslında bizim kendi içimizde kendimizin dönüştürmemiz gerektiği bir şey. İnsanın kendine de saygısızlığı olabilir. İnsan sevgi doluysa kendine de sevgi doludur. Neşeliyse kendine sevgi doludur, başkasına sevgi doludur. Bunu kendinde bulabilir. Hani neşeli misin diye sorduğunda bulursun. Nerelerde neşe dağıtıyorsun, nerelerde neşeli oluyorsun, nerelerde insanlara sevgi gösteriyorsun, sevgiyle bakıyorsun. Yani ha, güzel, olumlu şeylere bakabildiğimiz gibi olumsuz gördüğümüz şeylere de kendimizde bakabilirsek o zaman aynamızı tertemiz yapmış oluruz. Artık aynamıza baktığımızda bizden böyle sırıtan, işte dışarıda bıraktığımız bir şeyi artık görmemiş oluruz. Gördüğümüz şeyleri biz dışarıda bırakıyoruz demek ki. Kendimizden ayrı bir yere koyuyoruz ki bu ben değilim diyoruz. Aslında o sensin. Senden öyle bir büyük bir nimet ki aslında senin karşına, bizim karşımıza çıkması. Seni sana gösteriyor. Yoksa görmen mümkün değil. Sittin sene sen öyle ben böyleyim deyip kalacaksın. Değil. Yani tüm insanlar, tüm her şey, yorum yaptığınız her şey kendinizle alakalı. Buna dönüp baktığımızda e, ve temizleme denen şey işte aslında bu bir nevi. Kendimiz bulduğumuzda o tanımladığımız şeyleri nerelerde yapıyorum, nerelerde yapmıyorum. Bunu fark ettikten sonra bu sefer belki de e, bu sefer bunu neden yaptığınızın sebebini bulacaksınız. Ben böyle böyle davranıyorum ama ben bunu neden yaptım? Bu sefer daha altına iniyorsunuz. Daha altında ne buluyorsunuz? İşte e, toplumun koyduğu kurallardan ötürü siz böyle öğrenmişsiniz. Böyle davranışı ezberlemişsiniz. Bu ezberlenen davranış sürekli tekrarlanıyor. Bunu fark edebilirsiniz. Bunu fark ettiğiniz zaman zaten dönüşüm başlamış oluyor. Ondan sonra diyeceksiniz ki aha evet, ben bunu şimdi nasıl dönüştürebilirim?
Bu sonuçta benim bana ait değil. Yani bu benim özüme, benim öz benliğime ait bir şey değil. Sonradan edinilmiş ve kabul edilmiş bir şey. Sonradan duyulmuş ve inanılmış ve kabul edilmiş bir şey. Hayatımızın hepsi bu kabullerle zaten işliyor. Neleri biz alıp kabul etmişiz? Neyi kimden satın almışız? Hangi cümleleri, hangi davranışları, neleri satın almışız? Hepsine bu şekilde baktığımızda e, altında işte kendi özbenliğimizin olmadığını göreceğiz ve özbenliğimize doğru yolculuğa çıkmış olacağız. Aslında öz kendimize doğru, kendiliğimize doğru. Yani bu e, görünenin altındaki e, cevhere, mücevhere doğru bir yolculuk yapmış olacağız. İnşallah herkesin kolaylıkla olsun. Bu çok derin bir konu. Ee, sohbet açıldıkça, sorular soruldukça tabii ki daha farklı yerlere gidebilir. Şu anda bir küçük bir e, açılım, özet gibi anlattım. Daha tabii ki derinleri var. Ee, şimdilik böyle. Teşekkürler, kolay gelsin.